Cennete girmek için neden ölmeyi bekliyoruz? Biz bu dünyayı, kendi dünyamızı, ailemizin, akrabalarımızın, arkadaşlarımızın dünyalarını cennete çevirmek için neden bir savaş vermiyoruz? Şunu kabul edelim. Dünya her zaman güllük gülistanlık bir yer değildir. Dünya içimizi ısıtacak, kemiklerimizi ısıtacak bir yer de değildir. Dünya çok kötü bir yerdir, zor bir yerdir. Hatta ileri gidiyorum, dünya acımasız ve kötü bir yerdir. Dünya senin kaç yaşında olduğunla, kadın mı erkek mi olduğunla, hangi hayallerin olduğunla, ne yapmaya çalıştığınla ilgilenmez. Eğer izin verirsen seni dizlerinin üzerine çökertir ve sonsuza kadar orada kalmana sebep olur. Sen, ben veya hiç kimse hayat kadar sert darbeler vuramayız. Ama önemli olan ne kadar sert vurabildiğin değildir. Önemli olan o darbeleri yedikten sonra kalkıp yoluna devam edebiliyor musun? Önemli olan budur. Kaç darbe alıp yoluna devam edebiliyorsun? İşte kazanmak böyle bir şeydir. Bakın, acı geçicidir. Acı bir saniye, bir saat, bir gün, bir ay, bir yıl da olabilir. Ama acı eninde sonunda geçecektir. Sizin, sizlerin veya senin bir hayalin varsa lütfen onu muhafaza et, lütfen o hayali koru. İnsanlara bir şeyler zor geldiğinde veya insanlar bir şeyler yapamadıklarında senin de yapamayacağını zannederler ve sana da zor geleceğini söylerler. İşte çok uçma, sen de yapamazsın, bu iş sana mı kaldı, bu işi sana yedirirler mi diye bir sürü şey söylerler.
I don't know, you'll probably be about as good as I was. That's kind of the way it works, and I was below average, so, whoa. So you'll probably ultimately rank somewhere around there, so I really, you'll excel at a lot of things, just not this. I don't want you out here shooting this ball around all day and night, all right?
Boşa zamanı harcıyorsun, bir akıllı sen misin gibi bir sürü şey söylerler. Hep diyorum ya, insan koca bir okyanustur diye. Belki de çevrenizdeki insanlar sizin bu kocaman okyanusa sığan hayallerinizi küçük bir su birikintisine çevirdiler. Sana nacizane bir tavsiyem var. Sakın ama sakın hata yapmaktan korkma.
Hey, Don't ever let somebody tell you you can't do something. Not even me.
Derin bilincinden küle dönmüş hayal kırıntıları sana sesleniyor. Duyuyor musun? Gel beni al diyor, gel beni kaldır diyor. Birlikte vücut bulalım diyor. Çok önemli şeylere başlamalısın ve hata yapmaktan korkmamalısın. Farklı şeyler yapmaya inanmalısın. Başarmayı bütün temel ihtiyaçların gibi, yemek yemek gibi, su içmek gibi arzulamalısın. Lütfen vazgeçme. Havalı görünmeyi, millete hava atmayı, çok uyumayı, tembellik etmeyi başarmaktan daha mı çok istiyorsun? Bakın, bizi korkutan karanlıklar filan değildir. Beni korkutan, bizi korkutan karanlıkların içinde kalmayı alışkanlık haline getirmektir. Beni korkutan şey karanlıklarda kaybettiğimiz umut ışığımızdır. En derinde, o buzdağının görünmeyen en derin tarafında bir şeyler var. Oraya kadar inmelisin ve kendine şu soruyu sormalısın. Bilinçaltının en derininde kim olmak istiyorsun? Ne yapmak istiyorsun? Ve senin neyi mutlu ettiğini kendi kendine sormalısın. Başkalarının, arkadaşlarının veya yakın çevrenin yaptıklarını çok saçma bulmasını, delice bulmasını, yüzüne karşı konuşmasına, arkandan konuşmasına hiç aldırma. Hiç onların sözlerine falan itibar etme. Sen kendine şu soruyu sor. Bir karar ver ve kim olacaksın, nasıl yapacaksın, bunun üzerine lütfen bir düşünce geliştir. Bak, bu videoyu izlerken ve bu videoyu kapattıktan sonra lütfen kararının arkasında dur. Madem ekranı açtın, beni izliyorsun, seninle dürüstçe konuşuyorum. Genellikle başarılı olamıyorsun çünkü çalışmaya başladıktan sonra yorulunca hemen bırakıyorsun. Yorulmasan bile türlü bahaneler bularak çalışmayı bırakıyorsun. Yok acıktım, yok tuvalete gideceğim diye bir sürü bahane çıkarıyorsun. Matematiğim iyi değil diyorsun ve işin içinden çıkıyorsun. Peki yeterince matematik çalışıyor musun? Fizik yapamıyorum diyorsun, işin içinden çıkıyorsun. Yeterince fizik üzerine düşünüyor musun? Bak, en küçükten en büyük becerilere kadar bütün yeteneklerini çalışarak geliştirebilirsin. Pes etmek için, bıraktığın için lütfen ağlama, sızlanma. Devam ettiğin için, yorulduğun için, kasların yırtıldığı için, başın ağrıdığı için, yazı yazdığın ellerin, parmakların ağrıdığı için, acı çektiğin için, çalışmak için bedel ödediğin için lütfen ağla. Çalışmak için acı çektiğin için lütfen ağla.
Bütün yorgunluklarının, bütün çektiğin acılarının ödülünü git ve al. Ama çalışarak al, yorularak al. Bedavadan hiçbir şey elde edemezsin. Bunu unutma. Bugün kendini çok başarısız görüyor, çok tembel görüyor ve kılını kıpırdatmıyorsun. Bu yüzden anneni, babanı, öğretmenini, arkadaşlarını veya üst komşunu suçlayamazsın. Bunları korkaklar yapar. Unutma, sen korkak biri değilsin. Her gün ama her gün yeni bir gündür. Her an yeni bir andır. Bundan sonra herkese, annene, babana, arkadaşlarına, yakın çevrene, hatta üst komşuna bile yeni bir sen göstermelisin. Unutma, sen mutlak irade sahibi Allah'ın da bu dünyadaki en büyük halifesisin. Sen bundan iyisin. Sahip olduğun bu güç hem kendi dünyanı hem de çevrendeki bütün dünyaları cennete çevirebilir. Harekete geçmek için daha neyi bekliyorsun? Kısa yol yok ve tek bir hayatımız var. Zaman hayallerimize giden yolda en büyük yakıtımızdır. Bu yüzden çalışmayı erteleme, öğrenmeyi erteleme, 5 dakika sonra yaparım deme, 1 saat sonra başlarım deme. Zaman akıp gidiyor, bunu unutma. Hiçbir anımız bir daha geri gelmeyecek. Hiçbir zaman bir daha aynı biz olmayacağız. Aynı sıralara oturmayacağız. Aynı zaman bize bir daha geri verilmeyecek. Aynı vakti bulamayacağız. Zaman su gibi akıp gidiyor. Görmüyor musun? Zamanını, ömrünü, hayatını faydalı işlerle geçiren yığınla insan var. Onların hayatına bir bak. Herkes karamsar düşünürken onlar sürekli hedeflerini hatırlayıp başarılı olmanın yollarını aradılar. Neden? Çünkü boş meşguliyetlerle zaman geçirmediler. Çünkü kendilerine inandılar. Çünkü çalıştılar. Çünkü azimle ve kararlılıkla hedeflerine doğru yürüdüler. Çünkü bu başarılı insanlar her gün biraz biraz yaparak adım adım mükemmel bir başarı inşa ediyorlar. Sen de başlamaktan artık korkma. Başlayınca devamı gelecek. Bundan şüphe etme ve bana inan. Başlayınca çalışmayı ve başarmayı alışkanlık haline getireceksin. Bundan şüphen olmasın. Mücadele etmekten lütfen korkma. Unutma, bütün başarılı insanlarla, evrendeki bütün başarılı insanlarla aynı oksijeni soluyorsun. Dünyada henüz keşfedilmemiş, henüz çözülmemiş, henüz ortaya çıkarılmamış binlerce sorun var, binlerce mesele var. Hala kan var, hala savaş var, hala virüs var, hala açlıktan ölen çocuklar var. Belki de bu insanlığın bu ortak sorunlarını çözmek sana bana nasip olacak. Kim bilebilir? Belki de insanların ortak hayalleri gerçekleşmek için beni bekliyor, seni bekliyor, bizi bekliyor. Kendi eserlerimizi oluşturalım. Dünyaya iz bırakalım. Başarmaktan ve çalışmaktan vazgeçmeyelim. Yolundan vazgeçme.
Sakın yolundan vazgeçme. Şimdiki durumunu değiştirmek için bir şeyler yapmalısın.
I don't believe you can do this.
Yeah, I can.
<laughs> No, you can't.
Yes, I can.
No, you can't. I'm telling you, no one can. I'm telling you.
Ve sakın korkma, sen aciz biri değilsin. Değişmek korkutucu bir şey değildir. Değişmek aksine gelişmektir, ilerlemektir. İnsanı geliştiren bir şeydir. Unutma, kısa yol yok ve tek bir hayatımız var. Asla vazgeçme. Bugün sert, yarın daha zor olacak ama yarından sonra mutlak güneş doğacak.